Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sürücü belgesi yani ehliyet belgesi başvurusu randevusu hakkında nasıl yapılır, nereden yapılır bunun hakkında bilgi vermek istiyorum sizlere. Bu başvuru yapabilmemizin en kolay yolu tabii ki yine e-Devlet sekmesinden geliyor arkadaşlar. Türkiye.gov.tr adresine giriş yaptıktan sonra yine TC kimlik numaramız ve şifremizle giriş yapmamız gerekiyor. Eğer internet bankacılığınız da var ise internet bankacılığından da yönlendirme yapabilirsiniz. Sayfaya giriş yaptıktan sonra karşımıza bir arama bölmesi geliyor. Buraya sürücü belgesi yazdığınız takdirde zaten karşımıza yine buradan çıkan sonuçlardan sürücü belgesi başvuru randevusu şeklinde link çıkıyor. Bu linke tıklayarak işlemimize başlıyoruz. Burada ayrıca daha önce yaptığımız başvurular da çıkıyor. Tabii ki biz buradan yeni randevu sekmesine tıklayacağız. Şurada görmüş olduğunuz hemen yeni randevu sekmesine tıklıyoruz. Yeni randevu sekmesine tıkladıktan sonra karşımıza bir uyarı metni geliyor arkadaşlar. Buradaki bilgilendirme yazısını okumanız gerekiyor. Sürücü belgesi başvurularınızı adresinizin bulunduğu ilçe nüfus müdürlüğünden yapma zorunluluğunuz yoktur. Başvurularınızı herhangi bir müdürlükten yapabilirsiniz. Sürücü belgesi başvurularında son 6 ay içinde çekilmiş bir adet biyometrik fotoğraf ve sürücü sağlık raporu ibraz etmeniz gerekmektedir. Alınan randevuya gidilemeyecek durumlarda sistemden olumsuz etkilenmemek ve mağduriyet yaşamamak için aldığınız randevu tarihini takip ediniz ve randevu tarihi ile ilgili bir değişiklik olması durumunda randevunuzu randevu saatinizden en az yarım saat önce iptal ediniz. Aksi durumda aynı gün içerisinde ikinci bir randevu verilemez. Sürücü belgesi başvuru bedellerinin başvurudan önce vergi dairesi müdürlüklerine anlaşmalı yerlere yatırılması gerekmektedir. Ödemeye dair belge gerektiğinde gösterilmek üzere muhafaza edilmelidir şeklinde bir bilgilendirme yazısı var. Bunu okuduktan sonra şurada görmüş olduğunuz bir kutucuk var. Buradaki kutucuğa tik koyup sonra devam et yazısına tıklıyoruz yine. Burada randevu yeri seçimi geliyor arkadaşlar. Mesela biz burada İstanbul'u seçelim. İşte ilçe için en erken randevu tarihi. Burada baktığımız zaman hani kendimize yakın olanı seçmekte tabii ki fayda var ama burada en yakın tarih mesela neresine? Bakırköy İlçe Nüfus Müdürlüğü 05.09.2022 tarihini veriyor. Altta cep telefon numaramız yazıyor. Hemen yine devam seçeneğini tıklayarak devam ediyoruz. Üçüncü sayfada kişi seçimi geliyor. Artık burada kendimiz için ya da anne babamız, eşimiz, işte çocuklarımız varsa onlardan herhangi biri için seçim yapabiliyoruz. İşte burada kimi seçmek istiyorsanız yandaki seç sekmesi var arkadaşlar. Seç sekmesinden aşağıdaki kutucuklardan işaretleme yapabilirsiniz ve daha sonra tekrardan devam et yazısına tıklayarak randevuyu oluşturuyoruz. Bundan sonra oluşturduğumuz randevuya tabii ki gitmemiz gerekiyor ve işlemi de buradan sonlandırmamız gerekiyor. Eğer randevuya gidecek durumda değilseniz başkasının ya da sizin yine mağduriyet yaşamaması adına da randevu tarihinizi değiştirmenizde fayda var. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.